Bu, yaşayacağımı hiç düşünmediğim bir hikaye ama benim için her şeyi değiştirdi. Nedenini anlamak için sonuna kadar izleyin. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herhangi bir geceydi ya da en azından öyle olduğuna inanmak istiyordum. Rüzgar, yatak odasının penceresine hafifçe vuruyor, yağmak üzere olan yağmurun kokusunu getiriyordu. Duvardaki saat neredeyse gece yarısını gösteriyordu ve evdeki sessizlik sadece nefes alışverişlerimle bozuluyordu. Kocam Tony yine iş seyahatindeydi. Bu kez tüm haftayı bitmek bilmeyen toplantılarda geçireceği Sao Paulo'ya gitmişti. Bu rutine alışkındım. On yıllık evlilik, iki çocuk, herkesin gözünde mükemmel görünen bir hayat. Ama o gece içimde bir şeyler farklıydı. Artık görmezden gelemediğim bir boşluk. Sedirde, Tony'nin bana son doğum günümde hediye ettiği ipek sabahla sarılmış bir şekilde oturdum. Kitaplıktaki fotoğraflara baktım. Düğün, küçük çocuklar, şimdi çok uzaklarda gibi görünen mutlu anlar. Telefonum yanımda titreşti. Arkadaşım Juliana'dan bir mesajdı. Bugün çıkalım mı? Biraz eğlenmeye ihtiyacımız var. Tereddüt ettim. Aylardır dışarı çıkmamıştım. Her zaman çocuklarla, evle, hızla akıp giden hayatla meşguldüm. Ama o gece bir şey bana cevap vermemi söyledi. Neden olmasın? Bu rutinden çıkmaya ihtiyacım var. Bar samimiydi, loş ışıklar ve fonda yumuşak bir müzik vardı. Juliana'nın yanına oturdum. Bir kadeh kırmızı şarap sipariş ettim. Daha konuşmaya yeni başlamıştık ki onu gördüm. Jean, üniversiteden eski bir arkadaş, yıllardır görmediğim biri. Daha uzun, daha olgun görünüyordu ama gülüşü aynıydı. Her zaman beni utandıran o gülüş. Anne, sen misin? İnanamıyorum. Yaklaştı ve beni tanıdık bir samimiyetle kucakladı. Jean, ne kadar oldu? Kucaklamasının sıcaklığını, parfümünün odunsu ve yumuşak kokusunu hissettim. Yanıma oturdu ve konuşma sanki yıllar hiç geçmemiş gibi aktı. Eski hikayelere, bize eziyet eden profesörlere, başka bir hayata ait gibi görünen çılgın gecelere güldük. Juliana'nın vedalaşıp gitmesi gerektiğini söylediğinde fark etmedim bile. Birden beyanla yalnız kalmıştım ve aramızdaki hava adlandırmak istemediğim bir şeyle doluydu. Çok güzelsin, anne. Hatırladığımdan da güzel dedi. Bana öyle bir baktı ki uzun zamandır hissetmediğim bir şey hissettim. Arzu. Gülümsedim, hissettiğim duygu karmaşasını gizlemeye çalışarak.
Her zaman karizmatik olmayı bilmişsindi, Jean. Öne eğildi, gözleri gözlerimde. Ve sen her zaman beni kelimelerle ifade edemeyeceğim şekilde bırakmışsındır. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Silinemeyecek bir çizgiyi geçmek üzere olduğumu biliyordum. Ama o anda yalnızlık daha güçlüydü. Daha özel bir yere gitmeyi önerdiğinde tereddüt ettim. Telefonuma baktım, ekranda Carlos ve çocukların fotoğrafı vardı. Ama sonra gözlerimi kapadım ve evet dedim. Taksi bizi şehrin merkezindeki mütevazı bir otele götürdü. Düşünemiyordum, kalbim göğsümde hızla çarpıyordu. Jean elimden tuttu ve dokunuşu sıcak, yoğundu. Asansörde beni kendine çekti ve ilk öpüş bir kıvılcım gibiydi. Başlangıçta yumuşak, neredeyse tereddütlüydü. Sanki ikimiz de olabileceklerin sınırlarını test ediyorduk. Ama sonra bir şey değişti. Öpüş derinleşti ve dudaklarında hala şarabın tadını hissettim. Yine özgü bir şeyle karışmış halde. Elleri yüzümü buldu. Parmakları nazikçe saçlarımı dolanırken kendimi anın yoğunluğuna kaptırıyordum. Asansörün kapıları açıldığında bir an için ayrıldık. Kelimelerin ifade edemeyeceğinden daha fazlasını söyleyen bakışlar alışverişinde bulunduk. Jean beni koridorda yönlendirdi. Elim hala onunkindeydi. Sanki her an fikrimi değiştirebileceğimden korkuyormuş gibi. Ama artık düşünmek istemiyordum. O anda sadece hissetmek istiyordum. O da basit ama samimiydi. Başucu masasındaki abaurdan gelen yumuşak bir ışıkla aydınlanıyordu. Jean kapıyı kapattı ve acele etmeden bana döndü. Bu kez yaklaşan bendim, parmaklarım hafifçe gömleğinin kumaşına dokunuyor, kumaşın altındaki vücut ısısını hissediyordum. Beni tekrar kendine çekti ve bu kez öpüş daha yoğun, daha acildi. Elleri sırtımda kayarak beni daha da yakınına çekti. Benim parmaklarım da onun omuzlarının ve sırtının hatlarını keşfediyor, derisinin altındaki kasların gerginliğini hissediyordu. İpek sabahlığın omuzlarımdan kaydığını, yumuşak kumaşın tenime değip yere düşmeden önce hissettim. Odanın soğuk havası tenimi ürpertiyordu ama V'nin vücut ısısı beni sıcak tutuyordu. Beni yatağa götürdü, dudakları asla tamamen benimkilerden ayrılmıyordu. Sanki herhangi bir mesafe o gecenin büyüsünü bozabilirmiş gibi. Yatağa uzandım, vücudunun ağırlığını üzerimde hissettim, sağlam ama nazik. Elleri her kıvrımı, her detayı keşfediyordu. Sanki çok uzun zaman önce unutulmuş bir şeyi yeniden keşfediyordu. Öpüşler şimdi daha yavaş, daha derindi. Her biri nefesimi kesen bir yoğunluk taşıyordu. Gözlerimi kapattım, hislere kapıldım. Ellerinin belimdeki dokunuşu, nefesinin boynumdaki sıcaklığı, dudaklarından kaçan yumuşak iç çekişlerin sesi. Jean beni tekrar öptü ve bu kez etrafımdaki dünya yok olmuş gibiydi. Var olan tek şey o bağ, o karşılıklı ihtiyaçtı. Ellerinin sırtımda kayarak beni daha da yakınına çektiğini hissettim. Sanki aramızdaki herhangi bir boşluğu yok etmek istiyordu.
Dokunuşlarına karşılık verdim. Parmaklarım onun omuzlarının ve sırtının hatlarını keşfediyor, derisinin altındaki kasların gerginliğini hissediyordum. Zaman durmuş gibiydi. Her dokunuş, her iç çekiş, her bakış, o anda hiçbir şeyin önemli olmadığının sessiz bir sözü gibiydi. Kendimi hissetmeye, unutmaya izin verdim, birkaç saatliğine bile olsa. Ve yıllar sonra ilk kez kendimi canlı hissettim. Güneş odanın perdelerinden sızmaya başladığında yavaşça uyandım. Vücudum hala çarşafların altında sıcaktı. Jean yanımda uyuyordu. Nefesi sakin ve düzenliydi. Ona baktım, olanları anlamaya çalışıyordum. Seçimlerin ağırlığı vurmaya başlıyordu. Hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Soru şuydu: buna değer miydi? Sessizce kalktım, dikkatlice giyindim. Jean uyandı, bana şefkat ve endişe karışımı bir ifadeyle baktı. Anne, diye başladı ama onu kestim. Hiçbir şey söyleme. Lütfen. Anladı. Odadan çıkarken arkamdan baktı, geriye dönüp bakmadan. O sabah eve döndüm, sonsuza kadar taşıyacağım bir sırla. Rüzgar hala pencerede esiyordu ama şimdi daha soğuk geliyordu. Kitaplıktaki fotoğraflara, inşa ettiğim hayata baktım ve devam edip edemeyeceğimi merak ettim. O gece her şeyi değiştirdi ve içimde bir daha asla aynı olmayacağımı biliyordum. Bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bu gibi harika hikayeler için kanala abone olmayı unutmayın.